Azize gerçekten buradasın. Tabak da bitirdi ama bitiremedi.
Buradayım ama sağlık olsun. Kendimden emindim yemekte ama yine bir hatamın kurbanı oldum. Yalnız onu arkada bıraktım. Şu anda buna odaklanıyorum. Mükemmel bir tabaktı şefim. Ellerinize sağlık. En iyi şekilde tek dileğim size gerçekten güzel bir tabak çıkarabilmek. Yenmek veya yenilmek değil. Güzel bir tabak çıkarabilmek istiyorum.
İlk elemen, ilk üçlü finalin daha doğrusu. Şef tabaklarında daha önce bir birinciliğin yok yanlış hatırlamıyorsam. Neler hissediyorsun?
Yani en korktuğum şeylerden biriydi. Yukarıdaki bütün arkadaşlarımın hepsine aynı şeyi söyledim. Ne yapın ne edin o üçlüde çıkın. Çünkü şef tabağı demek yani son nokta. O hataya ben düştüm. Çok üzgünüm. Ama e, bu yemeği tatmak da çok güzeldi. Yapabilirim diye düşünüyorum. Daha bana yabancı bir şey değil tavuk ciğeri. Daha önce kullandığım bir şey, bir ürün. Umarım başarabilirim. Kendime güveniyorum.
Bol şans.
Teşekkür ederim.
Dilara, senin de ilk üçlü elemen. Daha önce hiç gelmedi bu finale. Sen neler düşünüyorsun?
Şefim ilk defa bu elemedeyim ve burası eve gitmeye en yakın yer. O yüzden elimden gelenin sonuna kadar yapacağım. Gitmeye hiç niyetim yok. O tabağın birebir aynısını çıkartacağım ve buradan çok güçlü bir şekilde çıkacağım.
Ve Mustafa. Üst üste dördüncü üçlü eleme. İlk ikisinde birinci çıktın. Geçen hafta ikinci çıktın. Bu haftanın göstergesini düşünmek bile istemiyorum.
E, bu geriye doğru değil de bence artık e, ileriye doğru gidecektir şef. Çünkü burası büyük bir tecrübe. Buradan çıkınca yani benim aslında buraya gelmemdeki sebeplerden bir tanesi benim toparlanamamış olmam. Sürekli tekrar tekrar tekrar. Yani toparlanmaya fırsatım olmadı. Bir bahane aslında bu ama gerçekten de yorucu bir yer burası. Çünkü buranın, bu platformun en zor bölümü. Şef tabakları çok zorlu geçiyor. Ee, bu da insanı hayli yoruyor. Ben de yani bundan bayağı etkilendim. Ama e, şef tabağını yaparken çok keyif alıyorum ve en sevdiğim bölümlerden de bir tanesi.
Evet, yukarıyları konuşalım. Öncelikle Burcu, Pelin ve Tahsin'e sekizinci haftaya hoş geldiniz diyoruz. Tahsin, senle başlayalım. Çok zor bir hafta geçti.
Evet şef.
Üçünüz kurtardınız ama hala sizin takımdan üç kişi daha var. Ne olur, nasıl geçer bu oyun? Yemeği gördün. Hatta tattın.
Ya ben açık ara daha şanslı olan Azize ablayı düşünüyorum. Ee, yani bu lütfen yanlış anlamasınlar. Sakatat olduğu için ve daha hakim olduğunu bildiğim için başka bir yorum değil. Ee, hafta genelinde kötü günler geçirdik. Ee, gün sonunda kaptanın burada oluşu da üzücü. Ee, o yüzden yani bir şekilde yapıp çıkabileceklerine inanıyorum. Umarım aksilik yaşamadan dört dörtlük tabaklar çıkar ve arasından en iyisi seçmek her zaman daha keyifli oluyor. Aksilikler bizi üzüyor burada açıkçası. Kimse bir yerini kesmeden güzel bir başarı çıkacağına da inanıyorum. Arkadaşlarıma da güveniyorum.
Başka kırmızıdan söz almak isteyen var mı arkadaşların için?
Söylemek istediği olan.
Yani Dilara ve Mustafa tekniksel anlamda e, iyi gidebileceklerini düşünüyorum. Fakat Azize e, ciğer, tavuk ciğeri, sakatatta gerçekten çok yetenekli ve sürekli evde de konuştuğumuzda hep onlardan reçeteler çıkarıyor. Yani üçü de bence birbirinden yetenekli. Günün sonunda hak eden kazanacak ve stresi yöneten.
Evet.